Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival'da ikinci bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada o ne? Megalodon mu? Neyse abi, çok da tınne. Bu bölümde arkadaşlar şu gördüğümüz, nerede o kaplumbağalar? Karbonimuslardan evcilleştireceğiz. Az önce vardı ya bir tane burada. Herhalde şu canavar idi, bakalım ya onu da bir izleyelim ya. Kral ne yapıyor? Aha bak aynen. Kaplumbağayla it dalaşına girmişler. Başka köpek balığı da var. Biz buradan kaçalım abi. Baya baya harbiden kolay moddaymışız. Lavuk yine geldi. Sardı bize. Ben bunu yakalamam lazım. Şu bolamız da var da. Şunu böyle havada mesela tutturabiliyoruz mu? Aynen tutturuyormuşuz. Yat lan aşağı. Hadi acık haydi. Ben bunu tükettirdiğimde açlı. Heh, tamam okey. Dimorphodon. Ne isim verelim? Abi yine İ harfi. Gel bakalım kızım. Sen beni takip edecek misin şimdi? Bunu abi eve götürelim ya. Hiç dışarı hayvanı değil bu. İçeri gelemiyor musun sen? Al dedim. Ah siktir. Nasıl bırakacağım? Omzuma mı çıktı bu? Lan, nasıl bırakacağım ben bunu? İsmail'den öğrendiğim hile taktikleriyle arkadaşlar. Böyle yapınca gördüğünüz gibi geceyi gündüze çeviriyoruz. Bu şimdi düşmesin. Nasıl gidecek abi bu? Ama bunu öldürürler ki. Ben bunu nasıl bırakacağım? Bu arada geçen bölümü editlerken fark ettim. Biz en son kendimize zırh yapacaktık. Onları yapmayı unuttuk. Bari başlamışken eldivenle takke de yapalım kendimize. Hepsini de giymiş oluruz hem. Daha ne istiyor? Tek bir tane mi taş lazım yani gerçekten? Tamam. Abi flex. Flexiz abi. Nice. Gir abi ilk gün evine. Şuraya koyalım abi köşeye. Şu an çok korkuyorum. Şurada ne oluyor mesela? Şurası. Ha, drop iniyormuş. Okey. Sürekli aklıma şey geliyor. Şu Jurassic World'deki var ya bu neydi bilmem ne Raptor. Ananın ağzına sıçarım senin. Bak bir şey geldi. Ne bu? Kaç. Kaç. Acil kaç.
Abi ne alaka mesela, sen niye orman içerisinden geliyorsun? Nasıl geliyorsun? Abi iki tanecik dinozorum var zaten. Bak az önce dedim ki şimdi şu hayvana bir saldırsın o. Tamam mı? Ben onu sıkı takipte tutacağım. Gel abi sen şuna bir saldır. Tamam sen ona saldır. Ben buraya geçeyim, yürüyeyim, biraz mesafe koyayım seninle arama. Bak denizde bir şey var sanki kırmızı kırmızı. Bu da bana mı öyle geliyor? Şu acil. Oğlum bir dakika. Bir dakika, hay ananın ağzı. Kaldık böyle. Bin abi şu hayvana. Abi sapanla savaşa gidiyoruz yemin ediyorum ya. Abi timsah nerede? Getirin bana o şerefsizi. Getir abi. Gel abi, nerede o? Ağzına sıçtı. Denize mi girdi lan yoksa? Oğlum coşmayın lan. Heh. Şurada abi sanki. Ağzına sıçtığımı çocuk. Siktir lan. Arkadaşlar bu ona bir ömür yeter şimdi. Biz buradan tüyelim yavaşça. Benim acilen bu hayvanı öldürmem gerekiyor ama nasıl öldüreceğim? Yay yapabiliyor muyum artık? Yapabiliyorum. Burada aha. Ağzına sıçtığım çocuğu. Oğlum ne kadar sallanıyor ya. Gelsene gel. Yani baya baya ölecek şu an. Yani. Hadi bayıl. Ben niye yoruldum mu ya? Ne oluyor bana? Abi ölmese iyiydi ya. 3 levelmiş zaten. Ne çıktı? Deri çıktı. Alalım. Ne çıkıyor böyle? Evet. Hangisinde daha çok deri çıkıyor? Galiba kazmayla vurunca kazmamız da kırılıyor. Allah'ım ne kadar kötü. Hiçbir şey yolunda gitmez mi ya? Bundan çiğ lezzetli çıkması gerekmiyor mu bir de? Onu da merak ediyorum. Ulan evcilleştirecektim seni ha. Kayboldu. Aynen. Lezzetli et de çıktı da. Yapacak bir şey yok. En azından güvenliği sağladık. Ama bayağı okumuz da gitti. O siktir.
Biz bir şey değil mi? Hiç tekin yerlerde değiliz ya. Aha bak. Aha şimdi sıçtık. İşte şimdi sıçtık abi. Moi moi. Ananın ağzı. Kalmadı kalmadı, sapana geç. Tamam güzel. Bak şu paşamın da keyfi 1 milyon anasını satayım. Oo yumurta bile var. Yumurta şekli ya kuzi. Triceratops abi bu. Yok yani bu. Abi sıçtık. Aha şimdi sıçtık işte. Sudayken saldırdığımızda adamın anasını belliyor. Şşş, Parasaura vurma, Parasaura vurma, vurma. Canı yok hayvanın, canı yok. Bana vur. Şimdi yemeği yiyelim abi, canımız. İbiş mi öldürdü? Ney? O nasıl oluyor abi? Gel. Amına kodum çocuğu seni. Hı? Zehirlendim. Artiste bak ya. Ulan hepinizin canı mermide zaten. Et yiyen bir canavar evcilleştirmemiz lazım. Ha böyle kafamın üstünden şu sıçan mahlukat gibi bir şey değil de. Bir tane götü boklu kaplumbağa için yemin ederim yapmadığımız şey kalmadı arkadaşlar. Baltayı da kırdırırsın. Çok korktum. Bir şey bulduk. XP verdi galiba bu. Oyun hikayesiyle alakalı bir şey muhtemelen. Abi var ya. Abi bir şey de aldı ama hadi bakalım. Hop. Ya şey mi lan, böcek mi? Bu arada bu bize galiba şey level arttırtmadı. Yaptığı şey galiba şu. Şimdi ben XP artış alıyorum değil mi? Yanlış anlamadıysam. Oo, biraz da burada var. Çok güzel. Gel gel hepiniz gelsin amına koyayım. Sıra sıra gel. Bir tane de Carbonimus eğri. Oh şükür ya. Şu eğerleri de şuraya atalım da. Hadi 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, hayır. Çok ağırız. Yetişemedik.
Saniyelerle. Bu arada arkadaşlar gece saat 2. O yüzden biraz sessizim fark ettiyseniz. Oo, şimdi. Bu benim. Ha bu da benim. Ha bu da benim. Şunlar gitsin. Abi alalım eğerimizi. Carbonimus eğerini. 10 tane bayıltıcı. 33 tane normal ok. Şu an kim gelse yani yok ederiz. Iguanodon da var. Bir tane de Iguanodon çakarız diyeceğim de o da bir sonraki bölüme kalsın. Her bölüm bir şey yapalım yani. Ne böyle. İyi alıştınız siz de. O bir Peçi ise bak Peçi'yi yakalarım şimdi. Dürüst konuşacağım. Abi Peçi ise Peçi'yi yakalarım. Ve galiba bir Peçi, doğru mu görüyorum? Bir de şu benim şeyi öğrenmem lazım. Şu hayvanı mesela nasıl çağıracağım? Ha, sopa gidici. İyi bayıldın şükür. Hadi bak. Ne için niyet ettik, neyi ne yapıyoruz ya. Bir de işin garibi şu. Mesela bak bu hayvan dişi, bu hayvan dişi, benim şu üstümdeki de dişi. Full dişi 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 gidiyoruz. Çok feminist bir insan oldum ben. Her yere kadın dinozorları yerleştirdim yani. Ama onlarla daha mutluyuz. Bak var ya kaç tane savaş gördü. Krala hiçbir şey yok. Şu da öyle. Hadi yavrum kalk artık. 96.2'de kalmışsın. Hadi naz yapma. Dandik bir tane de isim koyalım. Koyduk. Şimdi. O beni takip mi edecek? Aynen beni takip ediyor. Hadi bunu bir eve bırakalım. Uy minnoşum benim. Kurban olduğum. Çok üşüyorsan madem al bir tane meşale götüne sok şimdi şunu. Allah'ım yarabbim var ya, yemin ediyorum 50 derece hava var dışarıda. Bu hayvanlar soğuktan mı böyle büyük? Sıcaktan büyükler adamlar ya. Ne güzel tropik ormana Hindistan cevizleri yetişiyor. Ananın ağzı. Sağ tık çok korkutucu bir şey bu arada. Ben yanlışlıkla basıyorum ona. Bak yine bastım. Aşırı rahatsız edici. Ay sen ne tatlı bir şeysin öyle. Abi ta karşıda karşıda. Karate karate gördünüz mü? İki tane var hem de. Seç beğen al yaparız ama bir de eş çıkar onlar delirtir adamı.
Neyse olmadı. 2 tane birden evcilleştirdi. Ne olacak? Çözüm odaklı olun arkadaşlar. Ha, bu yakada da var gerçi. Ben hiç karşıya geçmek istemiyorum çünkü bu sularda kim bilir pirana ne bok bir sürü hepsinden bir şeylerden var yani. Aa, bir tane daha şeyden. Ama ben bunu şimdi açarsam net şey verecek. O yüzden hiç açmayacağım. Oo, orada 2 tane Dilophosaurus. Kaç levelsin yavrum sen? Gel hadi anam. Hadi bayıl artık da. Ha, kaçıyor. Oraya kaçma. Tamam bayıl. Ya var ya şu envanteri açma olayı adamı delirtir arkadaş. Ya 30 tane var işte, yeter sana ya. Verim merim yazmıyor. Hiçbir boka yaramayacak mı yani şimdi bu? Oğlum erkeklere ölüm lan. Git lan. Arkadaşlar hayvanın ağzına sıçtık. Şöyle normal oka geçelim. Biraz daha sıkarsa abi. Biraz daha titrersen. İyi. Oğlum ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Ben var ya 5 tane neler sandım yani. Bu oyun bende yemin ederim ne göz bıraktı ne bir şey. Ya da ben bunu, oyunu bu kadar geç oynadığım için 2 seferdir gece geç saatlerde oynuyorum. Sabahları ders yapıyorum abi. Evcilleştirme verimi %99 mu? Ve bir level mi veriyorsun? Peki ben sana bir şey demeyeceğim abi. Al hadi yerini şimdiden önden koyayım da sana. Aha bir de kör etti beni öyle mi? Abi siktir. Oha 34 levelmiş bir de. İbiş, İbiş buraya gel. İbiş, İbiş, İbiş buraya gel. Abi İbiş nereye gidiyorsun ya? İbiş. Bakın bu 24. levelden falan sonra gelen eşyalar abi bana biraz garip geliyor. Ki zaten bundan sonra hani ta 100 levele kadar şey var. Hani hem azaltıyorlar falan. Yani bunları mesela... Kral bir sakin mi olsan ya? Bir şey konuşuyoruz şurada. Aha, geldi. Tosi. Abi yine iyinin azabı yine. Giy şunu ya sen de. Hadi.
Para bizde, hadi gidiyoruz. Şöyle park edelim abi. Tamam, sen burada kal. Tosi gel, ağzına tükürdüğümün hayvanı gel. Hadi kızım gel. Ağır yaşamları yemin <laughs> ediyorum ya. Kıça bak, yürüyüşe bak ya. Buldozer gibi. Tamam, sen şimdi dur, tamam mı? Oh, evet arkadaşlar, sonunda Pancho'yu da eğerledik. Bu bölüm için biraz ekstra da olsa şöyle güzel tatlı minnoş bir hayvanımız var. Bu bölümde ne yaptık? Gariban evimizde herhangi bir değişiklik olmadı. Sadece gördüğünüz gibi havaneli kurduk. 2 tane dolabımız. Hiç aynı, hala aynı fakirlikte devam ediyoruz. Ama bir sonraki bölümlerde oduna geçeceğiz. Bu bölümde bir sürü odun stoğu yaptık. En başında Carbonimus eğitmeye diye çıktığımız yolculukta bir tane peç yakaladık. Sonrasında Carbonimus'umuzu 1000 ton zahmetle bulduk. Ta uzak diyarlardan, şu drop'un düştüğü yerlerden getirdik. Ve bilmiyorum ya kaç bölüm daha çıkar arkadaşlar. Çok <laughs> hevessiz değilim de. Ya bu oyunun en sevmediğim kısmı şu. Mesela bir de TP çarpanını çok açtık ya biz. Yani ilk şu 20'ye geldikten, hani 21 diyelim. Geldikten sonrası bence biraz sıkıntıya giriyor. Hani 23 level, 24 levelde taşa geçiyorsun. Artık hani demiri senden burada baya baya demir çıkarmış olmanı bekliyor oyun. O bence sıkıntı. Ama şimdi demir için de ta dağlara gideceksin. Ya demir dediğim de metal ya da işte hani en çok dağlardan çıkıyor. Onu çok net hatırlıyorum. M tuşunda map varsa şu hani 60'a 30 gösteremiyorum muhtemelen tam. Ya ha şuralar. Bu kısımlarda çıkıyor olması lazım. Şimdi sen oraya gideceksin. Oralar full Rex falan dolu. Falan değil falan. Oralar full Rex falan dolu. Hani öyle bir sıkıntı var. Yani bilmiyorum. Garip ya. Gerçekten garip arkadaşlar. Ne yapılır, ne edilir? Ya şu hayvanları da koruyacak bir yer yapmak lazım. Dediğim gibi yani şu ilk 20 levele geldikten sonrasında oyun zaten bozuyor. Hani yapacak çok bir şey yok. Geriye ne kalıyor? Buradaki işte dinozorları tame'lemek. Nerede sıramız şu an? Trike yakalarız bir tane. Bunları böyle koyacağımız bu hayvanları bir tane yer yaparız. Evimizi tahta yaparız. Al 2 bölüm oldu şimdi. Bir tane o şeyden Ducklidicus diyesim geliyor adım ya. Ne Ducklidicus'u ya? Ha, Iguanodon. Iguanodon belki tame'leriz işte bir tane.
Abi o metal mi ne o? Parlıyor. Arkadaşlar videoların zaten stok olduğunu muhtemelen fark etmişsinizdir. Fark etseniz de size şunu söylemek zorundayım. Stok yapıyorum çünkü videoları yükleyebilecek durumda değilim. En azından 3-4 tane bölümü belki Ark'ın yükleyeyim. Ardından açacağım onları tek tek haftada bir olacak şekilde. Ya bir edit arkadaşlar hani 1 saat, 1,5 saat, 2 saatlik en az video kesitlerim oluyor. Ben bunları çok kısaltıyorum çünkü çok fazla boş vakit var. Mesela bu bölümde ben 2 saatlik değil 20 dakikalık iş yaptım ama hani hiçbir şey şans eseri durmadığı için 20 dakika değil 2 saatlik kayıt var şu an. Hani videolar için uğraşıyorum falan, uğraşmasam daha iyi aslında. Şu an uyumam gerekirdi. Yarın yapmam gereken bir ton ödevim var. Bir ton programımda bir ton şeyim var ve ben bunların ağzına tükürüyorum. Yani sırf bir eğlence için, bir hobi için. Ya kimsenin beni izlemediğini de biliyorum, farkındayım. Ha, belki izlersiniz, belki izlemezsiniz. En azından eğlendiğim için, mutlu olduğum için hani bir insanlara bir şeyler böyle konuşuyor, insanlara bir şey katıyor hissini hissetmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Ya bir şeyler tabii almıyorsunuz buradan. Herhangi bir şey kazandırmıyor bu size ama en azından sizin keyif alarak izlediğiniz bir şeyse ya da ben buna layık bir şeyler yapabiliyorsam, benim çıkarttığım ürün böyle şeyler. Aa, var ya ben bunu yakalamazsam var ya. Ben hemen bu bölümü kapatıp <laughs> bunu yakalayıp geleceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi bu da böyle kısa dertleşmeli bir video olsun. Bir sürü stok videom var. Ya onları bir açmaya başlasam şu an hani bir önümüzdeki 3-4 aylık haftada bir video olacak şekilde gidecek yani. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Hani en azından böyle bir 6-7 aylık video şeyi ayarlayıp sonrasında güncel olarak sürekli güncel güncel yüklemeyi düşünüyorum. Bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Bay bay.